Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayım. Ben Soflu. Bugün sizlerle yeni bir etkinlik gelmiş, ona bakacağız. Alınır mı alınmaz mı onu yorumlarız. Ardından biraz sohbet ederiz. Sonra videoyu noktalarım. Yine elmas yükleme videoları gelecek bu arada, onu da söyleyeyim. Hani güzel bir etkinlik bekliyorum ya. Değecek şeyler bekliyorum. Ona göre yine yüklerim. Yine videosunu yaparız, yayınlarız. Önceki videoda çok güzel yorumlar aldım. Çok teşekkür ederim hepinize. Hani gayet beni gaza getiren <laughs> yorumlar vardı. Çok teşekkür ederim. Yine elimden geldiğince devam etmeye çalışacağım bakalım. Önceki videoda söylemedim ama kanala abone olup beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Yeni etkinliğimize bir bakalım. Etkinliklerden grup indirimi yazan kısma basalım. Burada tuhaf bir indirim gelmiş. Anlayamadım tam. Beraber çözeriz diye düşünüyorum. Evet, şu anda ben bir takıma girdim. Yandan davet etmişler. Oradan girdim bir gruba. Anladığım kadarıyla toplam 5 kişi katılıyoruz buraya. Ardından herkes 100 elmas harcaması lazım diye biliyorum. Pardon, burası değil. Aynen, herkes 100 elmas harcarsa %90 indirimde bunların hepsini alabiliriz ki o zaman çok ucuza denk geliyor bunlar. Buradan bazı şeyleri alabilirim. Mesela şu kıyafet çok hoşuma gitti. Ya kullanılır mı? Ara ara tabii ki. Kafamız estikçe kullanırız. Onun haricinde kadınınki daha güzel duruyor <laughs> bence. Güzel bir muhafız duvarı var burada. Kolay sanatı diye. Alınabilir mi? Yine tartışılabilir. Ben çok muhafız duvarları arayan bir insan değilim. Bir tane muhafız duvar bekliyorum şu an. Ona da yine değineceğim. Katanalar var. İfadelerden şu dansı alabilirim. %90 indirim olursa kesinlikle alırım. Ardından başka da buradan alınacak bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bence bekleyin. Dediğim gibi 100 elmas harcayabilecek arkadaşlarınızı davet edin. Ardından güzel bir indirim yakalarsınız. Buradan hepsini alırsınız. Şimdi ben ne bekliyorum? Asıl soruya gelelim. Şu trendlerden Selected yazan yere girelim. Burada ben şu <laughs> kanusu bekliyorum arkadaşlar. Bayağı bir elmas yüklemem gerekecek sanırım buna. 10.000 civarı bekliyorum yani. Belki daha fazla gider. Yine bunun videosunu da yapacağım, yayınlayacağım. Şimdi bende şu var. Bu da ayrı bir şey ya. Bu da çok güzeldi. Ben buna bayağı bir 12-13K elmas bastım sanırım. O zamanlar video çekmiyordum. Keşke çekseydim. Yine de bu da çok güzel. Bu da çok hoşuma gitti. Bu da yakın zamanda gelecek dediler. Sonra yeniden tarihi değişti diye bir duyum aldım. Ne kadar doğru bilmiyorum. Bilen varsa yazarsa sevinirim. Ben de bunu bekliyorum. Umarım yani geldiğinde güzel bir video çekerim. Bu şekilde incelemiş olduk. Çok da şey yapmayacağım. Hani canınızı sıkmak istemiyorum konuşup. Diyeceklerim bu kadar. Bir yaşam belirtisi vereyim dedim ya. Yine teşekkür ederim herkese tek tek. Daha güzel videolarla karşınıza geleceğim umarım. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin. Esen kalın efendim.